Merhabalar efendim. Yeni bir Türkistan Gündemi programında sizlerle birlikteyiz. E, bugünkü programımızda e, iki bin on bir yılı e, Tatar şairi Abdullah Tukay yılı olarak ilan edildiği için Abdullah Tukay e, ve bu vesileyle de Tatarlar, Tatar kültürü, Tatar edebiyatı konusunu ele alacağız. Ee, çok değerli bir konuğumuz var. Ee, Profesör Doktor Nadir Devlet, İstanbul Ticaret Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Efendim dediğim gibi bu sene Türksoy tarafından e, iki bin on bir yılı e, Tatar şairi Abdullah Tukay yılı ilan edildi. Aynı zamanda doğumunun da yüz yirmi beşinci yılı.
Yılı, evet.
E, bu vesileyle bir sürü etkinlik planlanıyor tabii. Bir takım e, faaliyetler yapılacak. Biz de bu e, noktadan hareketle Abdullah Tukay'ı ve o etraf, çevrede de e, Tatarları, Tatar kültürünü ele alalım istedik.
Evet.
Tukay'a geleceğiz ama isterseniz hep Tatar diyorum. Tatarlar kimdir? Oradan başlayalım.
Evet, Tatarlar kimdir? Türkiye'de Tatar deyince Kırım Tatarları akla gelir. Aslında bir de Kazan Tatarları var.
Evet.
Onlar daha kuzeyde. Ee, Volga, e, Orta Volga boyunda yaşayan bir Türk e, topluluğudur. E, eski tarihleri var. Bunlar ta e, buradaki Bulgar Devleti'ne dayanırlar. Bulgar Devleti bugünkü Bulgaristan'la alakası yok tabii.
Hı hı.
E, Bulgarlar eski bir Türk boyudur. E, bu Bulgarlar dokuz yüz yirmi ikide e, İslamiyet'i kabul etmişlerdir. Yani ilk Türk devletidir kabul eden.
Dolayısıyla Karahanlılardan da eski İslamiyet'i topluluğu.
Evet, Karahanlardan da eskidir ama Türkiye'de bu çok bilinmez.
Hı hı.
Ben biraz uğraştım gerçi ama <laughs> bazı meslektaşlara kabul ettirdim. Ee, şimdi bu Tatarlar bu bölgede <clears throat> bir varlık göstermişler. Bu Cengiz Han bu bölgeleri istila edip Altın Orda Devleti kurulunca e, Tatarlar, Çuvaşlar, Başkurtlar ve diğer halklar ki Türk kökenli ve olanlar ve olmayanlar bir arada bir imparatorluğun içinde yaşamışlar.
Hı hı.
Ama çözülme döneminde bunlar hanlıklara bölünmüş. İşte bugün Kazan Tatarları dediğimiz Tatarlar bu Kazan Hanlığı bölgesinde yaşayan Tatarlardır.
Bugün Tataristan dediğimiz yerde e, ne kadar Tatar vardır hocam? Nüfusu nedir?
Ha, şimdi tabii Tataristan, Başkurdistan, Çuvaşistan gibi özel cumhuriyetler Sovyet döneminde, yani bin dokuz yüz yirmilerde kurulmuş cumhuriyetlerdir. Tataristan'da Tatarların ancak yüzde yirmi beşi yaşamaktadır. Rusya'da beş buçuk milyon kadar Tatar var. Bunlar diyelim adacılıklarda böyle değişik adalara dağılmış şekilde yaşamaktadırlar. Mesela komşu Başkurdistan'da, Çuvaşistan'da, komşu yörelerde de. Ama Tataristan e, coğrafyasının içine ancak yüzde yirmi beşi dahil olmaktadır.
Peki o zaman bir diasporadan söz ediyoruz demek.
Evet. Şimdi tabii iki türlü diasporadan bahsetmemiz mümkün.
Evet.
Ben ona yakın diaspora ve uzak diaspora diyorum. Yakın diaspora Rusya içindekiler. Rusya Federasyonu içindekiler. Bunlar Moskova'da da var, Sankt Petersburg'da da var, Sibirya'da da var. Bir de e, bin dokuz yüz, e, yani Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra bu sefer bağımsız cumhuriyetler var. Orada kalan Tatarlar var. Tatarlar çünkü bin beş yüz elli ikide Kazan Hanlığı yıkıldıktan sonra e, hayli dağılmışlar. Bir nevi sürgüne maruz kalmışlar veya ekonomik nedenlerle bu çeşitli coğrafyalara gidip yerleşmişler veya Ruslar onları teşvik etmiş. Mesela Orta Asya'yı işgal ederken Tatar tüccarlarından vesairelerinden yararlanmışlar. Tatar imamlarından yararlanmışlar. Dolayısıyla Kazakistan'da da, Kırgızistan'da da, Özbekistan'da da e, Tatar diasporasına rastlarsınız. Bir de tabii eski Sovyet coğrafyasının dışında işte Türkiye'de, e, Finlandiya'da, Amerika'da az sayıda, çok az sayıda gene Tatar adacıkları bulunuyor.
Türkiye'de ne kadar?
Vallahi Türkiye'de tabii e, bir istatistiki bilgimiz yok ama yaptığım araştırmalar neticesinde bir iki bin civarında vardır diye tahmin ediyoruz.
Evet. Türkiye'deki ağırlıklı Tatar nüfus Kırım kökenli olduğu için Kırım Tatar diye biliniyor değil mi hocam?
Evet, Kırım Tatarları, onlar tabii Kırım.
Göçler döneminden.
Kırım Hanlığı yıkıldıktan sonra bin yedi yüz seksen üçten sonra peyderpey o zaman Osmanlı coğrafyasına sığınan Tatarlardır. Zaten Kırım Hanlığı Osmanlı himayesine Fatih döneminden beri, yani özel, özerk bir statüsü olan Osmanlı'nın bir toprağıydı. Tabii Ruslar burayı işgal edince o Kırım Tatarların çoğu e, sığındılar. Bir kısmı Romanya coğrafyasına gitti ama genelde Anadolu'ya yerleştiler. Tabii bu Türkiye'de Tatar denilince akla gelen bu Kırım'dan göçen Kırım Tatarlarıdır. Daha kuzeyde olan Kazan Tatarları daha farklıdır.
Ee, şimdi hocam değişik kavramlar kullanılıyor konuyla ilgili. Şimdi biz kısa sohbetimizde de bunlar geçti. Kazan, Kazan Tatarları, işte e, İdil, Ural, Volga filan.
Evet.
Biraz da kavramsal şeyler üzerine gitsek. Bölgeyle ilgili işte Rusya Müslümanları, İdil Ural Türkleri, İdil Ural Tatarları.
Evet, evet. Çok, bu konu çok karmaşık, e, haklısınız. Onu bir özetlemekte yarar var. Şöyle ki, e, <clears throat> Çarlık döneminde e, Hristiyanlık ve Müslümanlık ağırlıklı olduğu için e, bin yedi yüz seksen dokuz yılında ikinci Katerina e, İslam dinini tanıdı, resmen tanıdı ve bugün Başkurtistan'ın başkenti olan Ufa'da bir müftülük açtı. Ve İç Rusya Müslümanları müftülüğü oldu burası. Bu müftülük işte imamları tayin etti, camileri belirledi, nüfusu tespit etti ve şeriat düzeninin uygulanmasını sağladı.
Tabii yani nikahtır, boşanmadır değil mi hocam?
Nikah, boşanma, beşeri münasebetlerde.
Beşeri münasebetler, evet.
Tabii Rus kanunları gene geçerli ama iç hukuk konusunda şeriat düzeni cemaat içinde bu şey.
Cemaatin içinde, evet.
Dolayısıyla e, onlara Müslüman adı verildi. Genel Müslüman adı. Çünkü Rusya daha sonra yalnız kazananlığın işgalle kalmadı. Kafkasya'ya da girdi, Orta Asya'ya da girdi. E orada da Müslümanlar vardı. Tabii bunlara mesela başta Tatar adı veriyorlardı. Mesela Azerbaycan Tatarlarıydı. Yani daha sonra artık e, bin dokuz yüz on yedi Ekim İhtilali yaklaşırken hepsi Müslüman adı altında birleşme gayreti gösterdiler. Yani Rusya Türkleri diye ben yazdım ama Rusya Türkleri denilmiyordu. Rusya Müslümanları deniliyordu.
Kongreleri falan vardı değil mi? O başka bir konu gerçi ama hani şey süreç getirdi diye.
Evet.
Evet.
Evet, evet. En önemlisi işte bin dokuz yüz on yedi Şubat devriminden sonra, Çarlık yıkıldıktan sonra Moskova'da Mayıs ayında bir sekiz yüz dokuz yüz kişilik e, delegenin katıldığı büyük bir kongre yapıldı ve Rusya'nın geleceği burada tartışıldı.
Bu isimlendirme hani İdil Ural e, dediğimizde ya da Kazan dediğimizde aynı şeyi mi kastediyoruz?
Evet.
Aynı olgunun farklı açılarını mı?
Şimdi tabii İdil Ural siyasi bir ad.
Evet.
Ee, bu bin dokuz yüz on yedi Ekim ihtilalinden önce Ufa'da bir Türk-Tatar Millet Meclisi kuruldu. Bunun başında Türkiye'dekilerin de bileceği Ordinarius Profesör Sadri Maksudi Arsal vardı. Ee, orada bir proje ortaya atıldı. İdil Ural Devleti kurma projesi. Yani maksat bu coğrafyadaki Türk kökenleri, Fin kökenleri, hatta Rusları içine alan büyük bir devlet kurma projesiydi. Bolşevikler bu projeyi daha sonra kendilerine göre çevirdiler. Ee, Tatar Başkurt Sovyet Cumhuriyeti şeklinde ilan ettiler. Fakat İç savaştan galip çıkınca bu projeden vazgeçerek Tataristan, Başkurdistan, Çuvaşistan gibi ufak ufak cumhuriyetler oluşturdu. İdil Ural adı esasında bundan kaynaklanıyor. Yani İdil Ural adı yirminci yüzyılın şeyidir.
Ee, Kazan Tatarları Kazan Hanlığı'ndan neşet ediyor.
Coğrafya.
Mesela ilk dönemlerde ellili altmışlı yıllarda bizim hocalarımız Kazan Türkleri derdi ee, veya Şimal Türkleri derdi. Yani bir zavallı topluluk galiba, doğru dürüst adı bile yok.
Veya işte geçirdiği şeylerle ilgili, süreçle ilgili.
<laughs>
E, benzer durum sanki Orta Asya tabiri daha yirminci yüzyılda yaygınlaşmış bir tabir. Eski tabir Türkistan. Daha siyasi çağrışımlar olan.
Türkistan tabiri tabii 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 siyasi bir tabir olarak da Ruslar da kullanmış onun için.
Evet.
Türkistan adı yani geçer akçe bir ad.
Evet. Gibi. Şimdi hocam e, Sadri Maksudi Arsal dediniz.
Hı.
Ben hemen e, Togan'ı hatırladım. Yusuf Akçura'yı hatırladım.
Evet.
E, bu Kazan bölgesi ya da İdil-Ural bölgesi aydınlarının e, Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde Türk kültürüne ciddi katkıları olduğunu, belli tartışmaları taşıdığını, hatta içinde yer aldığını, belli kavramları getirdiğini biliyoruz. E, bu İdil-Ural ya da Kazan e, Tatarlarının e, Türk kültürüne etkileri, katkılarına da birkaç cümleyle değinsek.
Şimdi tabii bin dokuz yüz on dört yılındaki Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı patlak vermeden önce İstanbul, Rusya'daki Müslümanların e, ikinci Mekke'siydi.
Hilafet merkezi.
Hilafet merkezi. Öğrenciler geliyor, burada eğitim alıyorlar, tahsil ediyorlar, hatta bir kısmı burada kalıyor. Ee, buradan neşriyat e, o bölgelere gidiyor, oradan buraya geliyor. Mesela İsmail Gaspıralı'yı hatırlarsak Tercüman Gazetesi'nin nüshalarının İstanbul'a geldiğini görüyoruz. Ee, öyle ki e, ilginç olan e, yani bir kültürel bir kontak var. Hatta e, o dönemde bin dokuz yüz beşten sonra çıkan gazetelere, dergilere bakarsanız Lisan Türkiye'de gazetelerde ve kullandıkları dil Osmanlıca'ya çok yakındır. Ama halkın dili değildir. Çünkü burada tahsil eden gençlerin aldıkları eğitim dilini oraya taşımışlardır. Ee, ve sonraları tabii e, artık bin dokuz yüz on dört Dünya Savaşı'nın patlak vermesi ilişkiler kopuyor. Daha sonra soy, e, Bolşevik devrimi, ondan sonra işte sene bin dokuz yüz doksana kadar herhangi bir ilişki kalmıyor.
Belki bir kısım aydınların Türkiye'ye sığınmasıyla birlikte.
Ha, o aydınlar bu ihtilalden kaçan aydınlar.
Evet.
Sizin bahsettiğiniz Sadri Maksudi, e, Zeki Velidi, Abdullah Battal, e, daha sonra e, direkt Rusya'da Akdes Nimet Kuratlar, e, da Çin kanalıyla gelen Reşit Rahmeti Aratlar, hepsi bunlar Rusya coğrafyasından devrimden kurtulup kaçan nesil.
Zeki Velidi. Hı hı. Evet. Şimdi bu e, geniş girişten sonra e, Abdullah Tukay'a geldik.
Evet. <laughs>
Abdullah Tukay e, kimdir hocam? Öyle başlayalım.
E, niye önemlidir Abdullah Tukay ismi?
Abdullah Tukay e, bir Tatar şairidir.
Evet.
Çok kısa ömürlü olmuştur. bin sekiz yüz seksen altı bin dokuz yüz on üç yılları arasında yaşamış, yani yirmi yedi yaşında maalesef vefat etmiştir.
yirmi yedi yaş.
Yani o günün şartlarında fakirlikten, hastalıktan ömrü vefa etmemiştir. Ama o kısa ömründe de e, hayli eser ver, vermiştir. Mesela e, onun eserleri Tokyo'da yirminci ölüm yıl dönümünde e, Tokyo'da dört cilt şeklinde basılmıştır. Yani tabii Arap harfleriyle o dönemde.
Kaç yılı hocam bu? bin
E, bin dokuz yüz otuz üçte.
otuz üç. Evet.
otuz üçte basılmıştır. Ha, o zaman Japonya'da da Tatarlar var.
Evet, onu soracağım hocam. Niye Japonya'da basılması? Yani Rusya'da, Kazan'da basılsa, İstanbul'da basılsa tamam da Japonya ilginç.
Çünkü çünkü diaspora, uzak diaspora dedim ya, o zamanlar Çin'de, Kore'de, Japonya'da Tatarlar var. Onların bir kısmı ihtilalden kaçarak gelmiş, bazıları ticari maksatlarla gelmiş ve orada cemiyetler kurmuşlar. O, o cemiyetlerin böyle bir yayını olmuştur. Ve e, şunu da söyleyeyim, tabii e, mesela Mukden'de, bugün Çin'in Şanghay, de, pardon Shenyang denilen şehrinde de bir cemiyet e, söz konusu. O da yirmi beşinci yıl dönümü dolayısıyla aynı şekilde bir külliyat hazırlıyor. Yani Tukay diasporada da en önemli şair olarak addediliyor. Önemi nedir?
Evet.
Önemi nedir derseniz, hemen halkın ilgilendiği bütün konularda şiirler yazmış olmasıdır. Yani o yüzden de e, halk şairidir.
Halkın diliyle mi yazıyor hocam?
Evet, halkın diliyle yazıyor. Halkın anladığı Tatarca yazıyor.
Tatarca yazıyor şiirlerini.
E, başta tabii Osmanlıca e, ağırlıklıyken bunlar pek tutulmayınca bu sefer halkın kullandığı dilde yazıyor.
Hı hı. Evet hocam, devam edeceğiz ama telefon hattımızda bir konuğumuz var. Alo.